Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalların yaz ekranında süsleyecek olan ve daha çok romantik komedi türündeki dizilerin çiftleri de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bu dizilerden merakla beklenenler arasında Ada Masalı da bulunuyor. Ada Masalı'nda Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz başrol oynayacak. Ayça Ayşin Turan en son yine Show TV'nin Arıza dizisinde oynamıştı. Alp Navruz ise dram yüklü hikayesiyle Fox'un Zümrüt Anka dizisinde oynuyordu. Son yılların dikkat çeken ve başarılı iki ismi bu kez bir romantik komedide bir araya geliyor. Bu nedenle Ada Masalı dizisine merak da büyük. Ada Masalı dizisinde Ayça Ayşin Turan Derya'yı, Alp Navruz ise Deniz'i oynayacak. Çekimleri İzmir'de yapılacak olan diziyle ilgili Ayça Ayşin Turan'dan önceki günlerdeki paylaşım gelmişti. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.